Kontrollü ve kontrolsüz kavşaklarda pedallarımız nasıl olmalı arkadaşlar, onu göstereceğim şimdi size. Şu an Eryaman dönüşünün orada Göksu'ya doğru giderken bir ışıksız kavşağımız var. Bu kavşakta değişmez aslında. Işıklı ışıksız kavşaklarda mantık aynı. Kavşağa yaklaşırken gazımızı bırakacağız. Debriyajımıza bastık erken erken. Yavaş yavaş frenimize dokunuyoruz. Dokunuyorsun, dokunuyorsun, dokunuyorsun frenine. Arabamızı yumuşattık, yavaşlattık. Debriyajı hiç bırakmıyoruz ama. Frenimize biraz daha, biraz daha, biraz daha dokunuyoruz ve aracımızı durdurduk. Tekrar harekete geçmek için al vitesini bire. Tekrar harekete geçmek için yolumuz boşaldıktan sonra hafifçe debriyajımızı kaldırıyoruz. Kaldır biraz debriyajı. Şu an boş, geçebilirsin. Yarıya kadar kaldır. Gazına dokunmaya başla. Debriyajını kaldırıyorsun. Bu şekilde pedallarımız. Vites değiştirmek için tekrar bastık. Yeniden değiştir. Şimdi tekrardan bastın. Aldın 3. vitese. Devam. Kontrollü kontrolsüz arkadaşlar fark etmez. Kavşaklarda mutlaka pedallarımız bu şekilde. Debriyajımıza önceden basıyoruz. Frenimize yavaş yavaş, tabi biraz aracımız hızlıysa hafifçe frenle önce yavaşlatabiliriz. Daha sonra debriyaja bastıktan sonra frene biraz uzun sürede basıyoruz ki aracımız yumuşak dursun.